Melekler hürler, esrarım bilmez. Ol bari hudan'ın esrarıyım ben. Dört büyük kitaba yazıldı ismim. Ol azim Furkan'ın esrarıyım ben. Dört büyük kitaba yazıldı ismim. Ol azim Furkan'ın esrarıyım ben. Dört büyük kitap yazıldı. Kur'an, İncil, Tevrat, Zebur, Furkan var bir de bak. Kitapları besledik herhalde. <coughs> Ezeli ezelde ruhum var oldu. Yedi rengi içinde kandilde durdu. Süzüldü esrarı kadehe doldu. Böyle bir sultanın esrarıyım ben. Süzüldü esrarı kadehe doldu. Böyle bir sultanın esrarıyım ben. Ta ezelden gelen zinciri halka. Kur'an-ı Kerim'de yazılan tarih süresi, tarih yıldızı. Bu beyti şeydir, muhatabıdır yani. Ta ezelden gelen <clears throat> zinciri halka, Eroğlu erisen nefsini pakla, girip gönüllere gönüller yokla. Böyle bir mihmanın esrarıyım ben. Girip gönüllere, gönüller yokla. Böyle bir mihmanın esrarıyım ben. O nazlı yar ile erdik kemala, ihtiyaç kalmadı celal cemala. Kapısında bekleyen bakın bir molla, meclisin irfanın esrarıyım ben. Kapıda bekleyen bir garip molla, meclisin irfanın esrarıyım ben. <coughs> Senin yazdığın dört mezhepten öte, <coughs> kalbi sırrı esrar ente mütem. <coughs> Burayı karıştırdım işte bak. Bismillah.